Ramazan demek, az önce de belirttim, paylaşım demek. Burada bir güzelliği hep beraber paylaşıyoruz. Bir güzelliğin ortağıyız hepimiz. Umuyorum her Ramazanımız bizim böyle geçer. Şimdi yine sahneye eski kültürümüzden bir örnek gelecek. Sizleri çok güzel bir orta oyunla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Aman. Aman efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hergele. Sabahtan beri burada kendimi ayırıyorum. Neredesin sen?
Arka bahçedeydim. Tavukları kovalıyordum.
Tavuklarımı kovalıyordun. O niye o?
He. Bizim Fadik dedi.
Ne dedi?
Tavuk olimpiyatı varmış.
Bizimle aynı evde kalacak.
Anlaşıldı mı?
Tamam.
Kavga yok.
Lan.
Dövüş yok. Bacaklarınızı kırdırma. Anam.
<laughs> Demedim mi kızım sana, ben bu eve kesin yerleşirim, ayağını denk al diye.
Bey baba. Bey baba. İyi misin bey baba?
Dağdan geldin, bağda gibi kovuyorsun ya.
<laughs> Ulan.
Düşündüm, taşındım.
Ha, evet.
Tatlı tatlı kaşındım.
Evet.
Seni!
Anladın beni.
Seni!
Evet babacığım beni.
Ben seni!
Sen beni evereceksin.
Ulan ne verecek?
Niye peşin peşin ağlıyorsun ki? Yok yok. Ben yine en iyisi peşin peşin ağlayayım da öğretmen beni döverse ağlamamış olurum. Yeter ya. Bey baba! Baba gel, bey baba!
Çağırayım da gelsin, bayılacaksınız ya. Çok tatlı çocuktur. İbiş! İbiş! Neredesin oğlum? Bak misafir var İbiş. İbiş!
Baba! Bey baba!
Kaçmayın, gelin buraya. Kaçmayın, buraya gelin. Buraya gelin.